Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanlardan pilili, görselde de gördüğünüz gibi yanlardan pilili ve dökümlü olan şalvar nasıl dikilir? Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. İlk önce bunu size kağıt üzerinde şablonda göstermek istiyorum. Elimizde bu şekilde bir kumaşın olduğunu düşünelim arkadaşlar. Kumaşımızı ortadan ikiye katlıyoruz. İstediğimiz en ve boyda olacak şekilde karemizin. Kumaşımızı bu şekilde ikiye katladıktan sonra tam kare elde edeceğimiz şekilde tekrar katlıyoruz kumaşımızı. Gördüğünüz gibi kumaşımızdan kare elde etmiş oluyoruz. İki tane karemiz olmuş oldu. Şimdi işlemi ikisinin üzerinde yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. İlk işlemimiz şu kısımda yapacağız. Bunun için de öncelikle arkadaşlar üçgenimizin şu kısmından 8 santimetre, bu kısmından 35 santimetre ölçüyoruz. 8 santimetre, 35 santimetre, aynen çizgilerimizi birleştiriyoruz. 8 santim ve 35 santim ve çizgilerimin birleştiği noktadan ovallik veriyorum. Kumaşımı kesiyorum. Elde ettiğim görüntü şu. Gördüğünüz gibi bu kısmı ön ve arka ağ olacak. Tekrar aşağıya iniyorum. Buradan da 24 santim, 24 santim işaretleyerek, yani 24 santim buradan, 24 santim karşısından işaretleyerek düz bir çizgi elde ediyoruz. Bunu da burada kesiyoruz buradan. Bu kestiğimiz kısmı paça olacak arkadaşlar. Şuradan da Ölçtüğümüzde şu şekilde ölçtüğümüzde 5 santim olacak bir ölçü yapıyoruz ve onu da kesiyoruz. Bu kısmı da düz dikişle birleştireceğiz ve pile yapmaya başlayacağımız kısımlar bu kısımlar olacak arkadaşlar. Şimdi açıyorum, açarak gösteriyorum. Böyle bir kumaş elde etmiş oluyoruz. Bizim paça olarak buralar A kısmımız. Paça olarak kullanacağımız 24'e 24 kısmımız. Pile yapacağımız kısımda, uygulayacağımız kısımda 5 santim. 5 santimlik olan o elde ettiğimiz kare olan yer şu şekilde dikilecek ve A kısmına doğru soldan ve sağdan eşit ölçülerde pile yapılacak. Buna kumaşı kağıt üzerindeki şablonda da gösterdiğim gibi ortadan ikiye katladım ve üçgen elde edeceğim şekilde köşesinden tuttum ve katladım. Şu an üçgenler kesildiği zaman üst üste iki tane kare varmış gibi oluyor. Aynı bu mantığı kiloşeter keserken de uyguluyoruz. Şimdi eteğin belini yaparken kestiğimiz o bölgeye ağ kesme işlemini uyguluyoruz. Arkadaşlar şu uzunluk 8 santimetre, şu uzunluk ise 35 santimetre. Daha sonra noktaları birleştiriyoruz ve A kısmı olacak şekilde de ovalleştiriyoruz. Kumaşımızın sol, bize kalan sol köşesinde ise 24 santim 24 santim işaretliyoruz ve çizgileri birleştiriyoruz. Burayı da keserek paça bölgesini elde edeceğiz. Diğer bölgesinde ise tuttuğumuzda mezromuzu bu uzunluk tam 5 santim olacak şekilde bu bölgeyi de kesiyoruz. Kesme işlemimiz bittikten sonra pile yapımı aşamasına geçeceğiz. Ölçülendirip kestiğimizde de kumaşımızdaki oluşan görüntü bu. Sol taraf arkadaşlar paça kısmı, bu A kısmı ve bu ölçüde 5 olacak dediğimiz yer birleştirip pile yapmaya başlayacağımız kısım. Açtığımızda da kağıt şablonumuzdaki gibi İki tane bu şekilde parça elde etmiş oluyoruz. Ağ kısımları, paça kısımları ve pileyi uygulayacağımız kısım. Şimdi pileyi arkadaşlar 5 santimlik olan bu bölgede pileler dikildiğinde, ağı eklendiğinde ve ortalarının yanları eklendiğinde bitmiş oluyor önemli bir kısmı. Gördüğünüz gibi pileleri genişliğim 56 santimetre oldu. 56 santim uzunluğunda bir şerit kestim. Şeritin yanına ekledim. Lastiğimi de bel ölçümden dar kestim. Daha önce bir videomda etek beli nasıl eklenir bunu göstermiştim. Aynı yöntemle bu şalvarın eteğinin belinin lastiğini de ekleyeceğiz. Ve paçasını da kıvırdıktan sonra şalvarımız giyilmeye hazır halde olacak.